Gel abla gel, hoş geldin. Hoş geldin abla. Hoş geldin abla. Hele gel, gel bir öpeyim hele. İyi, sağ ol, var olasın. Gel, hoş geldin abla. Araya gir. Araya gir, gel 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 ablası. Ha. Başkanım nasıl Akçakale?
İyi.
İyi mi? Nasıl bir Akçakale yapmayı düşünüyorsun başkanım?
Zaten Akçakale'de güzel şeyler yapılıyor.
Yapılıyor da yetmez abla. Yani daha ilave edeceğim bir şey yok mu? Yani cadde mi yapacaksın, sokak mı, park mı, oyun alanı mı?
Evet, yapayım.
Yani park yapacağız. Güzel bir sınır ilçesi olacak. Yani sınırda bir yıldız ilçe üzerinde çalışıyoruz. Sizlerin gayretiyle inşallah toparlayacağız. Sizleri de bekliyoruz. Öyle çok aradan bayramdan bayrama gelmeyin. Arada bir çıkın gelin yani. Kafanızı esti mi sabahları erken. Çıkın gel diyor, geleceğiz, burada bir çay içeceğiz, bir de denetleyeceğiz ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz diye. Hazır Sinan abi. Ablası bunu sana verelim. Sen bunu oku. Nerede bu yakışıklı nerede? Gel bakayım. Gel. Sen de bunu oku abi. Kitap aslında İngilizce. Meraklısına ver. Memleket ne?
Dinliyorum ya. Arapça konuşmaya başladılar.
Bir şey yok. Allah'ına emanet. Ne aşağı ne yukarısı. Bu da Sayın Başkanım, Santraç takımı. Ha, bu da Sayın Başkanım. Öğrencimiz başkanlığa başkanlık etti. Yardımcıları da maşallah çok tatlı. Onlar da bu işe ön ayak olacaklar. Başkanlarına yardım olacaklar. Bizim kendilerinden istediğimiz öğrenci kardeşlerinden, arkadaşlarından temiz bir Akçakale sokağına, caddesine ve her tarafına çöp dökmeden, ondan sonra oraları temiz tutarak bu Akçakale'yi layık olduğu yere taşımak. Bu gayretle çalışacağız. Yolları açık olsun, bahtları açık olsun. Her şey gönlünce olsun. Belediye bekliyoruz her zaman, burası kendilerinin. Arada bir uğrasınlar bakalım ne yapmışız, kendileri ne düşünüyorlar, düşündükleri varsa da onları paylaşmaya hazırız. Teşekkür ederim. Kardeşim inşallah de bekleriz. Bekleriz.